Bilim adamı öğretmenim. Doktor olacağım hocam. Hocam üniversite boş valla. İş yok.
Bu kapılar ne? Kapattılar kutsal kapı onlar. Niye? Soğuk geliyormuş bir yerden.
Aşkım.
Atakan ödevler yapılıyor değil mi oğlum? Evet.
Yalanını siktiğim.
Anneanne bir beş lira ver be. Hadi. Anneanne. Karı kafayı yedi ya. Lan! Kimlerin amına koy.
Anne ben ondan istiyorum anne ya. Anne ondan istiyorum anne.
Hayır hayır hayır. Amcası şuna bir şey söyle.
<laughs> Amını sikerim kapatırım.
Anne. Ha? Buradayım burada.
Ben söyle oğlum.
Zaman makinesini buldum, yolculuk yapacağız.
Hep gez oğlum sen. Şunu açın.
Ne oldu lan, dayak mı yedin?
Evet.
Kim lan o, gel göster bana gel. Bu mu lan?
Evet bu.
Senin kalıbını sikeyim.
Ressam olacağım. Atarım iki çizik, alırım iki bin.
Ne anlatacaksın iki çizgide?
İyi para.
Hamileyim mi diyeceksin?
Lan ne olacak lan, gel gel.
Oğlum Yiyeceksin.
Lan ne diyorsun
yapma yapma.
Omo ile kirlenmek güzeldir. Anneciğim.
Geç geç sen içeri. Senin umurunda kirlenmenin amına koyarım. Geç lan.